Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ablamızdan gizli
Makyaj malzemelerini.
kullanıyoruz.
Evet. Ablamız şu anda dışarıda geziyor.
Evet.
Biz de onun makyaj malzemelerini topladık. Dedik ki bir video çekelim.
Bu arada arkadaşlar içlerinde birkaç tane ASMR yapabiliriz.
Bu da? Hı? Evet. Onu size söyleyeyim. O zaman videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, ilkin ben başlıyorum. Şu şekilde bir lip balmımız var.
Oh my god.
Rengi böyle, kokusu da gayet güzel.
Oh my.
Bu şekilde.
Bakalım bu neymiş? Bu dudak yağı herhalde.
Oh my.
Ben de çok bilmiyorum. Açalım. Çok güzel. Kapatalım. Da böyle.
Evet arkadaşlar, şöyle
Böyle.
fon, şöyle rengi bakmak isteyenleriniz varsa
Şimdi göstereyim ben de.
Oh, oh, oh my, oh my god.
Ablamın açık teni açık olduğu için
şu şekilde, şöyle yaydığınızda bu şekilde görünüyor.
böyle gösterelim.
Evet.
Süngerimiz de var.
Şöyle oldu.
Şimdi ablam bana çok kızacak süngerini kullanıyorum diye ama sileriz artık.
Evet arkadaşlar, nasıl olsa yok.
Böyle. Evet.
I'm here.
Burada Kiko'nun rimeli var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Wow.
Açalım. Böyle. Gösterelim. ASMR de yapalım. Böyle.
Evet arkadaşlar, böyle bir tane de lip gloss, lip yağ falan var. Ama bu bayağı yakıyor şu şekilde. Biraz ASMR olsun. Bayağı yakıyor arkadaşlar.
Bayağı.
Evet arkadaşlar, bu arada bir üzülüyoruz.
Şöyle. Bu arada burada bir durduruyoruz.
Aynen.
Çünkü bunlar reklam değildir bu arada.
Hiçbir arkadaşlar, hiçbir marka.
Hiçbir reklam, evet hiçbir marka. Reklam değildir. Bunu da belirtiyoruz. Teşekkürler.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir parlatıcımız var şimdi. Adını tam bilmiyorum. Şöyle. Böyle sürdüğümüzde rengi bayağı canlı, güzel.
Çok güzel.
Evet, böyle bayağı da simli, parlak. Bu şekilde. Bu şekilde.
<laughs> Bayağı güzel.
Aynen, bayağı simli ve parlak.
Burada bir tane, valla ismini <laughs> bilmiyorum. Böyle herhalde bu kaş çek bile.
Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bu arada ablamız şurasını kırmış. Geçen bir bize dedi.
Evet.
Yanlışlık olursa şey yapmayalım.
Ablamız kırmış buraya arkadaşlar. Böyle işte. Bunda çok gösterecek yer yok işte böyle.
Evet arkadaşlar, ben bu ikisini göstereceğim. İlk öncelikle bunu göstereyim. Bu kaş tarayıcısı. Bu şekilde pembiş. Bu da böyle saç lüleleştirmek için kullanılan. Böyle jöle falan sürdükten sonra şekillendirmek için. Bu şekilde.
Şimdi tarak var. Oo, çok güzel. Şimdi bundan güzel bir ASMR olur.
Arkadaşlar bu arada arkasındaki fiyonk çok tatlı.
Evet. Parlıyor bu arada.
Simli.
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, gene böyle bir şey var. Tam adını bilmiyorum. Yanlış olmasın. Şöyle göstereyim.
Bu herhalde fondöten.
Ses çok iyi. Aynen. Rengini gene şöyle bir göstereyim bu şekilde.
Elinde parlıyor.
Aynen biraz. <laughs> Şöyle süngeri, neyse tamam.
Süngeri ben aldım.
Süngeri göstermişiz. Şöyle gösterelim. Bu arada süngerimizi de şöyle.
Sünger bile parlıyor. <laughs>
Aynen şu şekilde yani.
Biz önce arkalardan alalım.
Lotus toka.
Arkada. Çok tatlı bu da. Çok güzel gözüküyor gerçekten.
Ve arkadaşlar fark ettiyseniz bu renkler hep uyum gibi. Her şey pembiş pembiş.
Evet. Hepsi pembiş.
Çok güzel aynen.
Ablamız pembişi çok seviyor çünkü. Böyle gösterelim. <laughs> Kulağım patladı. Böyle işte.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir Kiko rujumuzu göstereceğim. Ben de biraz arkalara gittim. İlkin biraz sıraya göre gidiyorduk ama olsun. Şu gene bir elimde biraz göstereyim. Tam belki belirgin olmuyordur ama şöyle meşhur sesimizi de çıkaralım. Bu şekilde pembe bir Kiko ruj.
Ben bu sefer bu parfümü alayım. Bu parfüm bir yerden tanıdık geliyordur. Shorts'umuzdan.
Yani aynen.
Shorts'umuzdan izleyip bu parfümü göreceksiniz.
Bu arada arkadaşlar
Böyle. Çok güzel kokuyor.
kokusu da cupcake gibi. Çok iyi.
Evet.
Şöyle şöyle.
Göstereyim böyle.
Kapağı da çok tatlı.
Çok güzel kokuyor. Göster bir ASMR yine. Böyle.
Evet arkadaşlar, bir tane de böyle bir saç simimiz var. Şöyle saç serum yazıyor üstünde, artık bilmiyorum. Elim zaten simli ama bir şunu da gösterme amaçlı. Böyle biraz yağlı bir tık. Bu şekilde saç şeyi.
Ben azıcık devam önden. Böyle önden güzel bir tatlı bile böyle <laughs> bir şey var. Pudralar için herhalde. İsmini gerçekten bilmiyorum makyaj kullanmadığım için. Böyle tatlı bir şey işte.
Evet arkadaşlar, şimdi ben gene sıradan biraz şey yapmayacağım. Şöyle bir şeker şeklinde bir parfümümüz var. Şöyle bayağı şeker gibi, yani çok tatlı. ASMR. Kokusu da zaten şeker gibi. Sıkalım. Şöyle.
Ben de bunu göstereyim. Bu makyaj bazı. Bu makyajın önce sürülüyor. Böyle içinde göstereyim size. Çok tatlı bir şey. Kapatalım. Böyle.
Evet arkadaşlar, ben de böyle bir pudra göstereceğim. Bu şekilde. İsmini bilmiyorum.
Burada kirpikler, ay. Burada kirpikler var böyle çok tatlı.
Hadi.
Açayım. Şimdi düşürmeyeyim de. Böyle. Çok tatlılar. Şöyle kapatalım.
Evet, ben de böyle bir kirpik setinden devam edeyim. Bu şekilde. İçinde böyle cımbızı var. Bu şekilde.
Ben bu sefer bunu göstereyim.
Kontör arkadaşlar.
Kontür böyle. Tüm renklerini göstereyim inşallah. Kızmaz.
Bunu da ben göstereyim. Şöyle.
Böyle. Kapatayım geri.
Bir tık öne alalım. Şimdi ben bunu göstereceğim. Tam olarak gene adını bilmediğimiz bir şey.
Bu herhalde kaş sabitleyici gibi.
Ha evet, böyle çok elma.
Ben bu sefer ne göstereyim? Bunu göstermek istiyorum. Bu büyükten bir geçelim. Açalım. Bu parlıyor çok güzel. Baksanıza.
Simli.
Simli. Böyle gösterelim elimize. Gösterelim. Çok tatlı.
Böyle.
Evet arkadaşlar, ben hemen şöyle şunu göstereceğim. Böyle bu kısmı fırça bildiğimiz. Bu kısmı da böyle sünger. Bu şekilde.
Ben de bunu göstereyim. Bu da böyle işte. Kedi patisi.
Evet arkadaşlar, sıra bunda. Ama bu şekilde.
Açalım.
Hayır, dur. Diğer videomuzda. Evet arkadaşlar, sıra bunda.
Hayır, bence biz bunu öbür videoda açalım.
Tamam o zaman arkadaşlar, çok like atın, açalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.